Şimdi Lok Haber'de gazetecilik yapmaya devam ediyor Rojda ve bugün köyde bulunan ve köyden hızla uzaklaştırılan meslektaşlarımdan biriydi. Şu anda da canlı yayında karşımda. Rojda merhaba, beni duyuyor musun yayın yapmaya?
Merhaba Özlem Gürses. Evet evet duyuyorum.
Müsabakalar alan olduysa burada da durabilirsiniz.
Biraz polisin sesi yüksek. Şu anda bir müdahale bekleniyordu aslında. Şöyle izah edeyim. E, Diyarbakır halkı.
Evet, tabii tahmin edebileceğiniz üzere bölgede böyle anlarda Rojda'yı ekrandan alalım. Hazır olduğunda tekrar verelim. Tahmin edebileceğiniz üzere bölgede jammerlar vardır. Yani yayın engelleyiciler vardır. Çünkü zaten bugün gün içerisinde Rojda şu yayını yapmaya çalıştığı anlarda köyden uzaklaştırmıştı. Rojda geri döndü galiba. Bir daha deneyeceğim çünkü şu anda bir yürüyüş yapıyor. Anlat.
Evet, şu anda şöyle göstereyim size. Polisler, polisleri de göstereyim.
Polislerin grubun arkasından gel.
Bu noktada polisler yürüyüşe aslında izin vermiyorlar ve yaklaşık yarım saattir partinin, e, partilerin il başkanları ve polisler e, bir müzakere içerisindeydi. Şimdi tekrardan e, bakın yaklaşık on dakikada bir polis böyle konumlanıyor ve Narin için yürüyen vatandaşlarla karşı karşıya gelecek düzeye geliyor.
Evet, tekraren söylüyoruz. Grup temsilcileri tarafından belirlenmiş sloganları taşımak rica ediyorum.
Sonra tekrardan bir müzakereyle yürüyüşlerine devam ediyor vatandaşlar. Bugün aslında e, sizin de az önce bahsettiğiniz gibi köye çok erken saatlerde gittiğim için ben e, köyde tek kalan gazeteciydim. Çünkü e, o diğer vata, diğer meslektaşlarım yaklaşık yirmi gündür, on dokuz gündür zaten her gün çok erken saatlerde gidip geliyorlardı ve ümitleri de tükenmişti aslında. Yani artık saat on civarı geliyorlardı yayınlarını yapmaya. E, Narin için en azından şöyle ifade edeyim, nerede olacağına dair, bulunabileceğine dair bile ümit yoktu. Dün de uzun uzun konuştuk. E, kendi aramızda bu kızcağız asla bulunamayacak dedik. Çünkü köy halkı o kadar sessiz ki e, Özlem Gürses, hiçbir çocuk, hiçbir yaşlı günlerdir tek bir bilgi vermiyor. Soruyorsunuz, diyorsunuz ki Narin nasıl bir çocuktu? Gözünüzün içine bakıyor, konuşmuyor. Hiçbir şekilde bilgi vermiyor. Sanki bir talimat verilmiş bir büyük tarafından ve hepsi bir olay yaşanmış ve susulması gerektiği konusunda e, karar kılmışlar gibi. Aslında bugün benim dikkatimi çeken bir diğer nokta vardı. Sabahın erken saatlerinde köye gittiğimde normalde köylüler <clears throat> erken saatlerde çalışmaya başlıyorlardı Özlem Gürses. Ancak e, bu sabah saat yedi buçukla sekiz arasında hiçbir köylüyü ben çalışırken görmedim. Köyü defalarca turladım, turladım, turladım. E, en sonunda Ambulans ekibinin aşağıya doğru koştuğunu görünce e, dedim ki kesin bir hareketlilik var. Ardından kaynağımdan da konum geldi. Saat sıfır dokuz otuz dokuz geçe bulundu dedi. E, ben de mesaj attım. Emin misiniz dedim. E, bir ceset bulundu. Emin değiliz ama yüksek ihtimalle Narin dedi e, benim e, iletişim kurduğum kaynağım. Ve saat zaten onu dokuz geçede İçişleri Bakanı açıklamasını yaptı. Şimdi o saatlerde henüz basın mensupları köye giriş yapmadıkları için ben tek başıma oradaydım ve e, Narin'in cesedinin bulunduğu yere doğru gittiğimde jandarma hemen buradan uzaklaş dedi. Ardından ne tarafa gideceğimi sorduğumda hareket etme dedi. E, şöyle bir ifade kurdu. İfade vermeye gidebilirsin. Çünkü şu an bu köydeki tek gazeteci sensin ve diğerlerinin akrabalarının nasıl bir tepki verdiğini haber aldıklarında sen biliyorsun dediler bana.
Basın açıklaması yapılmasında bir sakınca
Ee, ardından da <clears throat> e, yaklaşık bir saat köyün içerisinde hem güvenliğim için hem de haber için ahır gibi bir yerde bir süre kaldıktan sonra yürümeye başladım. Neyse ki jandarma ekipleri gördüler ve beni çıkarttılar. Aslında bir yandan çıkartmaları iyi, bir yandan kötü. Evet, haber yapamıyordum, çekemiyordum ama şöyle bir şey var Özlem Gürses. Köylü ne yapmış, nasıl bir korkunçluk yapmış, daha ne kadarını yapabilir tahmin edemeyiz. Ee, ve ben orada tekim. Ee, o yüzden birçok meslektaşım bana e, şu ifadeyi kullandı. E, haberi bir yana bırak, bir an önce o köyden uzaklaş. E, ilk köyde bulunan Narin'in birinci derece yakınlarından birkaç kişi haberi duyduğunda, İçişleri Bakanı'nın açıklamasını duyduğunda şu ifadeyi kullandılar. E, resmen görüyorlar. Yani İçişleri Bakanı bir tweet atmış, Twitter'dan bakıyorlar ve şey diyorlar, kullandı.
Evet, görüyorsunuz çok zor koşullarda yayıncılık yapmaya çalışılıyor şu anda. Ee, Diyarbakır'da tamam geri geliyor Rojda. Ee, hemen geri, geri alalım. Zamanı kısıtlı. Dinliyorum seni Rojda.
E, evet. E, birinci derece yakınları şu ifadeyi kullandı. İçişleri Bakanı'nın açıklamasına rağmen hayır bulunmamıştır dediler. Dedim ki bakan açıklama yapmış, bulunmuş. Ya hayır ya dediler. Yani o kadar eminlerdi ki gerçekten elim ayağım titredi. E, çünkü korktum. Yani aklıma ilk gelen bu kızcağıza ne yaptılar acaba oldu. Ardından da zaten Narin'in bulduğu o dere basın mensuplarına açıldı. Bizler gittik, çekimlerimizi yaptık. E, o derede Göstermeye çalıştığım e, durum şuydu aslında. Dere o kadar hızlı akıyordu ki Özlem Gürses. Yani e, bir çuvalın içerisine taş doldurup üzerine de çalı koymuşlar ki hem o akıntıyla beraber ceset akmasın hem de e, çalıdan hiç şüphelenmesinler diye. Üstelik Narin'in çuv- çuvalının içerisinde Kur'an kursundan çıktığı için e, bir cüz ve e, Kur'an kursuna uygun kıyafetler bulunuyordu. E, yani ilkokulun güvenlik kamerasına yansıyan on beş ondaki o görüntüden sonra Narin ortadan gerçekten kaybolmuş. Ama iki ihtimal var. Yani biz orada bölgede şu iki ihtimal üzerine duruyoruz. Narin'in bulunduğu dere zaten Narin'in kaybının sekizinci gününde taranmıştı. Yani e, jandarma ekipleri orayı taradılar sekizinci günde. Ancak bugün tekrar tarandığında Narin'in cesedi bulundu. Yani bir ihtimal ki şu, Narin'in cenazesini, cesedini köyün içinden çıkartamadılar ve yer değişikliği yaptılar. Ve bunlar bunu köyün giriş çıkışlarında jandarma ekipleri varken yaptılar. Bunun üzerinde duruyoruz. Bir ihtimal olarak söylüyorum. Çünkü son derece teknolojik aletlerle e, taranılan bir derede Narin'in cesedinin sekizinci gününde bulunmaması imkansız. Ve bugün sabah sekiz kırk beşte de e, çok hızlı bir şekilde bulundu. Çünkü e, beş dakika içerisinde bütün ekipler aynı bölgeye akın etti ve on beş dakika sonra zaten biz Narin'in cesedinin bulunduğunu e, duyumunu aldık. Yani bir ihbar var gibi ve oraya gidiliyor ve hemen bulunuyor gibi. Ve bir diğer mevzu şunu söylemek istiyorum.
Çok iyi anlıyorum. Biz de, biz de zaten Rojda buna dikkat çekiyoruz. on dokuz gündür milim ilerlemeyen bir soruşturma yirminci günün sabahında aniden çok hızlı ilerlemeye başladı.
Evet.
Otopsiye hemen alınıyor, hemen mezar yeri kazılıyor şu anda köyde. Sen öyle bir şey gördün mü bilmiyorum. Bir de insanlar şu anda nerede olduğunu soruyorlar. Sen şu anda Diyarbakır'da bir eylemin içindesin. Ee, bu görüntüler bu arada...
Evet, evet. Şu anda Diyarbakır'dayım ve Yoğurtçu Parkı deniyor buraya.
E,
E, Dem Partililer, e, Diyarbakır halkı şu anda Narin için bir yürüyüş yaptılar. İlk başta bir müzakere oldu. Yayının başında söylemiştim. E, şu anda da yürüyüşlerini tamamlamışlar gibi gözüküyor Özlem Gürses. Buradan sonra da adli tıpa geçeceğiz. Narin'le ilgili son bilgileri almak için e, mezar yerinin hemen kazılması da şüphe uyandırıcı ama e, belki de bu süreç bizden önce çok hızlı bir şekilde planlandı. Biz gazeteciler çok geç duyduk. Bir, bir sürü ihtimal var.
Peki oradaki yürüyüş sakin bir şekilde tamamlandı mı Rojda? Güvende misiniz? Yani bir müdahale veya sertlik olmadı anladığım kadarıyla. İnsanlar tepkilerini dile getirdiler ve sakince dağılıyorlar mı?
Şöyle,
Öyle mi görüyorum? Ha, senin görüntülerini görüyorum şu anda. Biraz evet, belki gösterebilirsin bize.
şöyle göstereyim size. Burada şöyle geçebilir miyim pardon? Ee, şöyle bir yürüyüş söz konusu. Başak Demirtaş burada. Meral Danış Beştaş burada. Diyarbakır halkı burada. Narin için yürüyorlar Özlem Gürses ve e, çocuk cinayetleri politiktir diyorlar.
Anladım. Bir polis müdahalesi yok gördüğüm kadarıyla.
E, zaman zaman müzakereler oluyor. E, polis eylem sırasında çok fazla e, yönlendirme yapıyor. Dolayısıyla çok konuşuyor. Aslında sağlıklı bir yürüyüşte yapıldı de, diyemeyiz bu süreçte. Çünkü daha çok polisin sesini duyduk.